Çek biraz, çek sana doğru çek. Evet.
Aç ağzını.
Sen çıksana ön tarafa doğru.
Ön tarafa arkaya yatıyorsun. Ya da sana doğru çek be. Çek sana doğru. Ha.
Ya kavga etmeyin anasını satayım. Çeksene o bazıları. Ne yapıyorsun? <laughs> Halay mı çekiyorsun? Vay be.
Yürü be Cimbom.
Evet.
Oradan mı çalıyor?
Evet, aç bakalım. Aç. Çok yaklaşma, hadi aç aç.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Galatasaray ve Fenerbahçe Türkiye Süper Kupası'yla karşınızdayız. Yanımda babam var ve dedem var. Evet baba, ne düşünüyorsun? Türkiye'nin 100. yılında 100. yıl Süper Kupamız var. Maçımız.
Vallahi müthiş bir gün. 100. Yıl kupası çok değerli, çok anlamlı. Çıkacağız bakalım neler olacak. Tabii bu güzel günü Fenerbahçe Başkanı Ali Koç mahvetti ama biz yine dimdik oralardayız. İnşallah bakalım maç nereye gidecek ben de bilmiyorum. Oynanacak mı oynanmayacak mı? Bütün hafta oynanmayacak dediler. İnşallah oynansın, seyredelim ama bu güzel günün daha güzel olması lazım. Yani böyle yaşanmaması lazımdı. İki takım da sahaya az kadrolarıyla çıkıp güzel bir maç olması lazımdı. Kazanan olacak, kaybeden olacak. Biz de kaybedip Fenerbahçe bizi yenebilirdi de belki. Çünkü bu bir final maçı, kupa maçı. Ama bilmiyorum. Ben Fenerbahçe'nin Ali Koç'un Galatasaray yenilirsem işler ters gider diyerekten bu maçı, bu takımı çıkartmadığını düşünüyorum. Bu kadar.
Skor tahminini söyler misin baba?
Skor mu kor yok ya. Yani ama ben maç bitmeyecek diyorlar.
Galatasaray alacak diyorsun her türlü.
Maç bakacağız bitecek mi bitmeyecek mi göreceğiz.
Evet sen ne düşünüyorsun 100. yılımızdaki Türkiye Süper Kupa maçımız?
Vallahi çok bizim için 100. yılın kupası olması gurur verici yani bir Galatasaray olarak. İnşallah maç alacağız yani. Bir de şöyle diyorum, bu Fenerbahçe kimse bu Fenerbahçe babasının takımı değil yani. Yani istediğim zaman çekerim, istediğim zaman takımı sahaya sürerim diye bir şey yok yani.
Evet.
Herkes aklını başına alsın.
Efendim Ali Koç'un bunu yapmaya hakkı yok yani.
Ali Koç'un bunu yapmaya hakkı yok. Fenerbahçe kendi şirketi değil yani.
Galatasaraylı herhangi bir başkan şunu yapmış olsaydı bu hafta istifa ettirirdik onu.
Tabii
Bu hafta istifa ederdi. Kimse bu çocuk oyuncağı değil yani.
tabii canım.
Ne var ki yani rakibi işte Olympiakos'la oynayacak diye bunu yapıyor. Olympiakos bugün maç oynadı mesela.
Evet, ne oldu yani? Neye eksildi?
Bilmiyorum. Artık seyredelim bakalım neler olacak göreceğiz.
Evet dedi, Galatasaray kazanır mı?
Sahibini bulacak.
İnşallah.
İki takım hakemler seremoni için sahaya geliyorlar.
Evet arkadaşlar, ben de Galatasaray kazanır. Ben çok konuşmak istemiyorum. Evet, iyi seyirler.
Cumhuriyet'in yüzü Galatasaray pankartıyla sahaya geliyor Sarı Kırmızılar.
İlk defa bir farklı geldi bana.
Fenerbahçe 19 yaş altı takım 13 takım oluşan bir
Çocuklara da yazık biliyor musun?
Yok ya, çocuklara
kadroyla sahada. Maç
Çocuklara da yazık yani.
yazık günah yani.
ortalaması 17
Çocuklar
Bugün maç oynadı bir de o adamlar.
Fenerbahçe'nin. Genç sahada, iki takım oyuncuları sahada, hakemler
Hem ne maçı vardı? Maçı bitirdiler, uçağa bindiler, buraya geldiler.
Aa.
sahada.
valla
Tabii canım yazık günah.
Tribünlerde heyecanlı bir bekleyiş var.
Şimdi takımı çekersen ne olacak?
Önce seremoni gerçekleştirilecek.
Yani ne amacın ne yani, değil mi? Olay ne yani?
Hep birlikte İstiklal Marşı'mızı söyleyeceğiz.
Yazık günah.
ya takım çektiği zaman direkt 3 puanın silinmesi lazım.
Ardından top ve kale seçimi, saha seçimi
Ha, bilmiyorum. Ona bakarsan
Bence de yani dedi.
ve ilk düdüğü Volkan
UEFA
Trabzon'da da neler oldu?
Bayarslan çalacak.
Maç ceza almadı adamlar.
şey, federasyon cezayı da vermesi lazım ki yarın öbür gün aynı hareketi başkaları yapmasın diye.
Tribünleri selamlıyor Süper Kupa'da Galatasaray ve Fenerbahçe. Ve hep birlikte İstiklal Marşı'mızı söylüyoruz.
Oha, 63 oldu 60'tan abone.
Gururla.
Bir dakika, bir saat iş bekle. Evet, maç başlıyor.
Şanlıurfa'da maç başlamak üzere. 17.
Evet arkadaşlar.
Süper Kupa'da Galatasaray'la Fenerbahçe karşı karşıya geliyor.
Fenerbahçe Galatasaray maçı başlamak üzere.
Volkan Bayarslan maçın hakemi yardımcılarına baktı. İki takım kaptanına bakıyor. Kalecilerle göz göze geldi. Sağ kenarında son hazırlıklar yapılıyor. Ve ilk düdük çalacak. Üçüncü kez Süper Kupa'da karşı karşıya iki takım.
Bakalım ne ilginçlik olacak. Çok merak ediyorum.
İki kez Galatasaray, bir kez Fenerbahçe kazandı.
Fenerbahçeli yöneticiler çünkü bütün hafta bu maç oynanmayacak dediler.
Bu karşılaşmalarda Süper Kupayı.
90 dakika oynanacak mı bakalım görelim.
17. Süper Kupa mücadelesi başlamak üzere Şanlıurfa'da 11 Nisan Stadyumunda. Galatasaray kendi yer alanında topun sahibi Abdülkerim.
Yani hakem protesto.
Bakalım göreceğiz.
Nelson.
Abdülkerim. Kön. Abdülkerim Bardakçı ile oynadı.
Fenerbahçe topçusu da bir şey olur değil mi? Anı olur yani <laughs> Galatasaray
Nelson.
Tabii canım.
karşı.
Torreira.
Şey, torunlarını anlattılar yarın öbür gün.
Baskı var. Torreira'ya o bölgede. Sakladı topu.
Sonra dedi ki o Barış Alper yavrum, Barış Alper o.
Nelson topun sahibi.
Karıştırdı.
Abdülkerim. Uzun gönderdi. Ceza alanında tehlike. Icardi!
Hayda!
Ayda!
Ricardi!
Bu bir!
Ricardi!
Bu bir!
Icardi!
Bir dakika dolmadan Icardi topu alana gönderdi.
Icardi! Fener'e tıkardı.
Galatasaray Süper Kupa'da 1-0 öne geçiyor.
Bravo! İlk hareket gol görüyor musun? İlk pozisyon.
Bu bir!
Ben ver açtım, oyun açayım.
Gol Icardi. Fenerbahçe karşısında skoru 1-0
Oha
O ne be?
yapıyor Galatasaray.
daha birinci dakikada.
Daha bir olmadan.
O.
Rekor kırdı Fenerbahçe gene.
Ha.
Fenerbahçe yine rekor kırdı harbiden ha.
Yine Fenerbahçe rekorların takımı.
Süper Kupa'da skor 1-0.
40. dakikada da.
Abdülkerim'in uzun pası. Bir kez daha izliyoruz.
Ama Barış da güzel pas attı ha orada.
Ne gol attı be?
Icardi çaprazdan böyle vurdu. Topu ağlarla buluşturdu.
Barış'ın güzel pası.
Evet.
Gol Icardi.
Öf ne atmış be.
Skor 1-0.
Oy.
Kaleci Furkan'ı böyle mağlup ediyor Icardi.
Kaleci bile manyak olmuş.
Fark etmez. U19 yılda Fener çıksaydı ona da 2 dakika sonra atardık yani.
Evet, fark etmez canım.
<laughs> Aralarında çok fark yok yani.
Santra yapılacak.
Ya şimdi hiç önemli değil.
Zeki Murat Göle
Sahaya kim çıktı?
Kusura bakmayın.
Yok, sahaya hangi takım var şu anda sahada?
oyuncularıyla konuşuyor.
Fenerbahçe var.
E tamam, olay bitti. İsterse şey junior takımla çıksın.
Henüz santra yapılmadı.
Tarihte kim aldı 100. kupasını? Galatasaray Fenerbahçe maçı oynandı, aldı.
Fenerbahçeli oyuncular kenara doğru geliyorlar.
Ha, çekiliyorlar.
Icardi'nin golüyle Galatasaray 1-0 öne geçmişti.
Türk futbolunun rezil gecesidir yani.
Fenerbahçeli oyuncular sahayı terk ediyorlar.
Evet, Türk futbolunun utanç gecesi. Fenerbahçeliler çekiliyor. Artıkın bravo, bravo
Bravo.
3.
Fenerbahçe.
dakika
Yakışanı yaptınız.
Fenerbahçe'de size yakışanı yapıyorsunuz.
gol sonrası santrayı yapmadı
Evet, bravo Ali Koç.
Yazıklar olsun be.
Fenerbahçeli futbolcular.
Ali Koç'un şirketi ya bu. İstediği gibi yönetiyor.
Ve şimdi soyunma odasına doğru gidiyorlar. Volkan Bayarslan maçın hakemi sahada, Galatasaraylı oyuncular sahada.
Bak biz çıkmıyoruz. Bir Galatasaray'la çıkmıyoruz.
Ya bekliyor Galatasaray.
Alkışlıyor
Gerekirse
Tabii canım abi.
Aynı
Galatasaray.
90 dakika bekleyeceğiz.
şekilde İstanbulspor da sahadan çekildi.
Evet.
Sus.
3 puan silme cezası. Bakalım Fenerbahçe alacak mı?
Sahada sadece Galatasaraylı oyuncular. Volkan Bayarslan kaldı. Volkan Bayarslan yardımcılarını yanına çağırıyor.
Ha şimdi çektiler ya, 1-0 mı sayılacak?
Maçı tatil edecek Volkan Bayarslan. Evet,
Tatil mi ediyor? Niye?
Dur bakalım. Dur.
yardımcıları Icardi golü attı, ardından santra yapılmadı. Fenerbahçeli oyuncular kenardan gelen işaretle soyunma odasına gittiler.
İyi golü böyle başta birden yemeleri iyi oldu yani.
Yok, fark olurdu zaten.
Şimdi diğer yardımcı da Volkan Bayarslan'ın yanına doğru hareketlendi.
Yo, aynı İstanbulspor Başkanı çekti takımı sahadan. 3 puan sildiler galiba
Tamam.
Serkan Ok ve Serkan
İstanbulspor'dan.
Prosedür neyse Fener'in de 3 puanı gitmesi lazım.
Olguncan Volkan Bayarslan'ın yardımcıları.
Artı ceza bir de.
Volkan Bayarslan
Vay be.
Ne oldu? Gol yiyince çekildiler mi?
Sağ kenarına geldi.
Suyu kuzeye ver.
Dördüncü hakeminin de o bölgede
Bu senin.
Vay be ulan.
Ama çağırıyor.
Yo çağıracak zaten canım.
Fenerbahçeli oyuncuların sahaya dönüp dönmeyeceği konuşuluyor. Fenerbahçeli yöneticiler Volkan Bayarslan şimdi onlarla konuşuyor. Kronometre ilerliyor, evet. Galatasaraylı futbolcular da ne yapacaklarını soruyorlar. Maç topunu aldı Volkan Bayarslan. Yardımcılarıyla birlikte şimdi sağ kenarında
Kazandık kupayı. <laughs>
Oh. <laughs>
Bravo.
Galatasaraylı futbolcular da
Ulan böyle işte oğlum, uğraştırmayın bizi yani.
He, bunlarla mı? Yok bunlarla mı uğraşacağız ya?
Volkan Bayarslan sahayı terk ediyor, maçı tatil etti.
Yok ya. Oynayın oğlum. Zevkini çıkartın.
Volkan Bayarslan Süper Kupa'da
He.
Neymiş?
Galatasaray Icardi'nin golüyle ilk dakika içerisinde skoru 1-0 yaptı.
Takımı sahaya sürmeyecek. Çok umurumuzda.
Bu golden sonra santra yapılmadı.
Alırım kupamı giderim evime.
Fenerbahçeli futbolcular sahayı terk etti.
Hiç tuz koymamışsın lan.
Yemin et.
Galatasaraylı futbolcular sahada. Maçın hakemi Volkan Bayarslan da
Fazla koydum sandım.
Icardi bir de gol attı ha.
yardımcılarıyla birlikte soyunma
<laughs>
Tabii o da şimdi daha acı gelir onlara yani.
odasına gidiyor. İşte Muslera ve Icardi taraftarlarına
Yo.
Bak Ali Koç gülüyor.
koşuyorlar.
Daha çok güleceksin.
Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, Galatasaray Başkanı Dursun Özbek
Rezil ettin be koskoca Fenerbahçe'yi.
Vallahi Fenerbahçe camiasının hiç bu kadar
görüntüye böyle yansıyor.
Vallahi rezil etti ya.
Ve Galatasaraylı futbolcular şimdi kendi yer alanında Kaptan Muslera önderliğinde tribünlere doğru gidiyor Galatasaraylı
rezillik olmamıştı camiada be. Bir başkan he, kendi emelleri uğruna takımı rezil etti vallahi.
Şaka mısınız ya?
futbolcular. Skor 1-0 iken maçın hakemi Volkan Bayarslan Fenerbahçeli tüm futbolcuların soyunma odasına gitmesiyle birlikte bir süre bekledi. Ardından yöneticilerle görüştü ve sonrasında o da soyunma odasına gitti. Maçı tatil etti. Galatasaraylı futbolcular tribünlere doğru gidiyorlar şimdi. Icardi ve Muslera en önde. Tribünler Galatasaraylı oyuncuları çağırıyor. Fenerbahçeli oyuncular soyunma odasında.
Bu kadar insan oraya bilet almış gelmiş ya.
Teknik direktör Okan Buruk ekranlarınıza yansıdı.
Yazık günah
Tabii yazık günah.
İşte
değil mi ya?
Ta
Icardi ve
Bir de bir o kadar para
nerelerden gelenler var.
Muslera taraftarlarıyla bu sevinci yaşıyor.
verdi.
Sarı kırmızılı futbolcular taraftarların olduğu bölümde büyük bir coşku yaşıyorlar. Şanlıurfa'da 11 Nisan stadyumunda bu görüntüler yansıyor ekranlarınıza. Icardi ile golü buldu. Maçın hemen başında daha birinci dakikanın içinde Galatasaray ve sonrasında bu golün santrasını yapmadı Fenerbahçeli futbolcular. Kenardan gelen işaretle soyunma odasının yolunu
Bana bak çekilmeden hemen bir tane taktık ha. <laughs>
Vallahi.
tuttular.
<laughs> Ona daha çok şimdi şey oldular.
Tabii.
Sahada sadece Galatasaraylı futbolcular kaldı ve onlar da
Icardi yine yerleştirdi.
Icardi yine çıkardı.
tribünleri selamlıyorlar.
Maç tatil edildi.
Icardi Fener'e de boş geçmedi be.
Süper Kupa
Atar.
yarıda kaldı. Volkan Bayarslan maçı tatil etti. Ki bu yönde bir Fenerbahçe'de hazırlık yapıldığını gündem öncesinden
Ha, tatil olunca maç bitiyor mu?
Çekildi ya, hükmen bizim kazanmamız lazım.
konuşuyorduk. İşte Galatasaray kısa sürede gol de buldu Fenerbahçe karşısında. Icardi fileleri havalandırdı.
Ama Kerem Demirbay şey yaptı ya.
Galatasaray'ı 1-0 öne geçirdi.
Kupayı götürüyormuş gibi yaptı ya. O güzel oldu ha.
Maç tatil edildiği için şimdi kararı federasyon verecek.
O bak tak.
Türkiye Futbol Federasyonu Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'na sevk edilecek. Sahayı terk ettiği için Fenerbahçe ve ardından karar açıklanacak. Kenara böyle çağrıldı Fenerbahçeli oyuncular. Galatasaraylı futbolcular da bu sırada alkışlıyorlardı. Ardından da sarı kırmızılı takım tribünlere koştu taraftarıyla bu sevinci yaşadı Süper Kupa'da. Galatasaraylı oyuncular şimdi sahaya geri döndüler. Soyunma odasına mı gidecekler? Bize gelen bilgi kısa bir antrenman da yapabilecekleri yönünde. Ama Fenerbahçe sahadan çekildi. Kararı Türkiye Futbol Federasyonu Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu verecek. Süper Kupa maçı yarıda kaldı Şanlıurfa'da.
Evet, kapatalım yayını bari.
Zeki Murat Göle Fenerbahçe'nin başında bu maçta teknik direktör
Niye ya? Kapıyı kaldıracaklar daha dur.
Kupayı daha kaldırmazlar.
olarak sahadaydı.
Karar verilecek.
Yöneticiler yanındaydı ve takımı soyunma odasına götürdü.
Evet. Fenerbahçe. Evet ya.
Evet arkadaşlar, Fenerbahçe beklediğimiz gibi daha sağdan çekildi.
Ve ardından da maçın hakemleri Volkan Bayarslan, Serkan Ok ve Serkan Olguncan
Ne düşünüyorsun baba?
Türk futbolunun kara bir gecesi yani bugün.
soyunma odasına götürdü. Maçın tatil
Rezillik.
Bu kadar insan oraya gelmiş.
edildiğini belirterek
100. yılda böyle bir kupa.
Tabii ya.
17.
Sadece bir insanın yani herhalde.
Süper Kupa 100. yılı özel hazırlanan Süper
Egosu diyelim ego.
Yok yani koskoca Fenerbahçe takımının düştüğü hallere bak.
Kupa
Yazık yani.
FFDK'nın vereceği kararın ardından sahibini bulacak.
Aynı şey bizde olmuş olsaydı bu yönetim bu önümüzdeki hafta istifa ederdi.
Süreç bu şekilde işleyecek.
Tabii asil bir şekilde.
Bu bilgiyi de sizlerle paylaşalım.
Ya biz ettirdik ya. Onlar etmese biz ettirdik yani. Böyle saçmalık olmaz.
Fenerbahçe sahadan çekildiği için
Yani dediğim gibi Ali Koç da artık bu
O yüzden
maç yarıda kaldı.
taraftarı şey yapmasın yani.
ama şunu söylüyorum.
Tribünler şimdi yavaş yavaş boşalıyor.
İstanbulspor da sahadan çekildi.
Galatasaraylı futbolcular da
Eksi 3 puan yedi.
Evet.
Aynen Fenerbahçe'nin de en az 3 puan yemesi lazım.
as ve yedek iki yarı sahada antrenmana başladılar.
Göreceğiz bakalım.
Reha Kaplan'la birlikteyiz hocam.
Eğer Trabzon maçındaki gibi boş geçerlerse bilmiyorum nasıl olacak da.
Maç tatil edildi.
Ceza yemeleri lazım. Yakışmadı.
Süper Kupa maçı yarıda kaldı.
Güzel olmadı. Şu maça yakışmadı yani.
Yarıda kalmadan önce enteresan bir gol de geldi.
Bence yani niye çıkıp oynamıyorsun ki? Rezillik ya. Dayı sen ne düşünüyorsun?
Yok zaten bu kadroyla çıkmış olsa en olurdu yani.
Türk
10 olurdu.
Bu maç en az 10
futbolunda
10 olurdu, 15
olurdu.
ilginç bir gün yaşanıyor.
olurdu yani.
İlginç bir akşam yaşanıyor.
Yazık.
Bu akşam Şanlıurfa'da.
Evet. Vallahi yani güzel bir gece, güzel bir maç bekliyorduk yani. Hani millet zevkle maç izleyecekti.
Ali Koç'un işte şeyi ya babasının şirketi ya Fenerbahçe.
Kupa var. Süper Kupa finali. Fenerbahçe müzeye kupa götürmek için tam kadro burada oynar.
Yani şirketi gibi yönetmeye çalıştı.
O saygıyı da gösterir. Kendi taraftarına, o fikre katılmayan diğer tarafta farklı düşünen, özellikle başta
Takımı sahadan çektirdi işte. Utanç. Ha?
Ya
100. Yıl için utanç, utanç verici bir
20 yıllık efsane başkanları bunu
şu
durum bu.
belirledi.
kupaya saygı duydukları için gelmeleri lazımdı.
Aziz Bey. Dedi ki Fenerbahçe A takımla
Tabii.
Ama bence Ali Koç dediğim gibi şu dönemde Galatasaray'a mağlup olmak istemedi.
yer alır. Bir kupa varsa ve böyle bir organizasyona gelinirse
Fenerbahçe az kadroda çıksa biz onları yenerdik çünkü. Yenilmek istemedi Ali Koç
çok üzücü, yani çok üzücü bir olay ya. Türk
Yenilmekten
bu dönemde.
futboluna
Ya
korktum diyorsun.
Avrupa'da futbol adına dünyada manşet olduk.
yenilmekten korktu bence.
Yani bu yapılan hoş bir şey değil ki.
Hani yenilmekten yenilip kupayı alacağız diye.
Çocuklara da yazık.
Yani korktu bence.
Yani madara olacak şeyi
Önde konuştuk, yayın
Bilmiyorum.
çıkacak ortaya.
önünde zaten maç başlamadan empati yaptı.
Yazık. Bu kadar.
Yani geliyorlar, bir dakika sonra içeri giriyorlar.
Yani baba 100. yıl 100. yıl kupası maçı.
Yani bunlar Fenerbahçe'nin sıkıntısı olabilir.
Yani en azından çıkıp oynarsın.
Hep dile getirdik. Hani evet masa başında MHK ile federasyonla kurullarla ilgili evet mağdur olduklarını düşünebilirler.
En azından çıkıp oynarsın ama rezillik yani. Yani bu kadar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atıp abone olup yorum yapmayı unutmayın.
Kendi açılarından baktıklarını haklı da olabilirler.
Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın, mutlu kalın.
Ama bunun merciği gidip federasyondur, masadır.
Yine bir kupa daha aldık.
Orada tekrardan
Hem de kimden?
Evet, evet arkadaşlar.
yapılacak.
Fener'den yine bir kupa aldık.
Yine bir kupada aldık Fenerbahçe'den.
Sahada futbol oynanacak,
Bu
Kuşlar, kuşlar.
yarışılacak bir duygu bence bizdeki
az takım çıksaydı da aynı kolaylıkta
Fark
bir
alırdık yani. Çok kolay oldu.
etmez ha.
Bizim için her zaman kolay biliyorsun.
A takım, B takım fark etmez bize.
Allah'ın ismi Ramazan Bayramı kutlu
Allah ne verirse
Kuşlar.
Bakalım
Bayramı,
döşeniriz yani.
son lig maçında bizim sahada ya, oraya çıkacaklar mı?
bayramı olsun diye insanlar buraya geldi. 115 bin ülkemizin
Oraya da çıkmayın.
Oraya da çıkmayın.
vatandaşları veya yurt dışındaki bütün Türk vatandaşları televizyon başında bu.
Korkun, korkun, korkun. Bizden korkun. Hadi görüşürüz.
Hadi bak.